Ne diyorsun lan?
Gribi diyorum. Kuş gribi diyorum.
Ne diyorsun? Kuş gribi değil, kuş cenneti. Kuş ne la kuş? Kuş ne? Ne kuş la?
Kuş hayvan. Hayvan.
Kuş ne?
Hayvan.
Kuş.
Hayvan kuş.
Hoş.
Hayvan.
Hoş. Kuş ne kuş?
Hayvan.
Ha, hayvan değil mi Fahrettin?
Evet.
Hayvan mı canım?
Evet hayvan.
Hayvan mı güzelim?
Hayvan.
Amanına ben seni yerim. Amanına ben seni yerim. Amanına... Hayvan değil mi? Kanatlı mı? Hı?
Evet kanatlı, kanatlı.
Kanatlı mı? Kanatlı mı Fahrettin? Nerede uçuyor kanatlı hayvan?
Kanat.
Nerede uçuyor kanatlı hayvan?
Havada gö...
Nerede uçuyor kanatlı hayvan? Sen bana bunun cevabını ver.
Havada.
Nerede uçuyor kanatlı hayvan?
Havada uçuyor.
Havada değil mi? Havada değil mi?
Evet havada.
Doğru mu?
Doğru.
Kuşu anlattın. Hayatında ilk defa bir şey anlatabildin. Kuş anlattın. Kuşum ne peki? Kuşum? Hı?
Ku kuşum kuşa...
Kuşum ne? Ne kuşum? Kuşum ne? Bana bunun cevabını ver.
Kuşum e, ek, ek koyuyorsunuz kuşa. Be, benim anlamına geliyor kuş.
Ha, senin kuşun. Kuş.
Evet kuşum deyince...
Kuşlar.
Kuşum ek koyuyorsunuz işte.
Kuşlar.
Kuşlar...
Ek koyunca kuşlar olur. Fahrettin. Kuş. Kuşum ne? Kuşum aydın, aydın, kuşum aydın. Kuşum aydın. Demek ki manyas mıymış orası? Değil, aydın. Kuş cenneti Aydın'da.
Nasıl?
Kuş cenneti Aydın'da ya. Aydın'da. Adı üzerinde kuşum aydın.
Kuşum Aydın.
Var mı buna verecek cevabım? Var mı yok mu? Var mı yok mu? Var mı yok mu? Lan böyle takılmış kelebek gibi böyle böyle kalma.
Kuşum Aydın.
Var mı yok mu?
Var Kuşum Aydın şarkıcı.
Ha kuşum aydın, bırak şimdi sen şarkıcıya geçme lan. Ne şarkıcısı? Kuştan bahsediyorsun. Kuş gribi diyorsun, şarkıcı kuşum aydın diyorsun.
Ben demiyorum, siz diyorsunuz.
Kuş cenneti Aydın'da. Aydın'da. Söyle. Kuş cenneti Aydın'da de.
Aydın'da.
Haykır. Haykır.
Aydın'da.
Aydın'da değil mi? Fahrettin Aydın'da değil mi kuş cenneti? Aydın'da mı?